Evet, merhaba selamlar. Bugün sizlerle birlikte Keychron K altı isimli kablosuz, Bluetooth'lu, tabi yeri geliyor kablolu, mekanik yüzde altmış beşlik bir klavyeyi inceleyeceğiz. K altı diye geçiyor. Keychron markası bu arada ilk çektiğim videodaki yorumların altına çok geldi. Keychron, Keychron, Keychron diye. Biz yurt dışına falan bakarken Türkiye'de de bulduk. Fiyatı da kendi standartlarına göre oldukça uygundu. K D V dahi falan tabii uçuyor ama garanti belgesi de var. Bu arada onu da göstereyim. Yani resmi bir şekilde var. O yüzden iyi. Fiyat...
Jelatinden kurtar be bize.
Tamam hadi tamam. Şu jelatin şimdi parlamasın. Fiyatını falan merak ederseniz açıklama kısmındaki linklerden kendiniz de bakabilirsiniz. Bizdeki yüzde altmış beşlik versiyonu, yüzde altmışlık versiyonu değil. yüzde altmış beşte ne oldu? Yanına ekstradan şu tuşlar geliyor. Öyle söyleyeyim. Şöyle kutusundan hatta açmadan önce altını da göstereyim. Bizim klavyemiz bu. İçinden tuşları çıkıyor diyor. Yani Apple içinde, Windows içinde tuşlarınızı değiştirip kullanabiliyorsunuz diyor. Kablolu ve kablosuz şekilde kullanabiliyorsunuz. Yine üç farklı cihaza bağlayabiliyorsunuz. Batarya ömrü var. Lightning efekti var diyor. Yani R G B'si vesaire var. on beş farklı, on beşten fazla hatta ışık efekti var diyor ve compact design. Bu ürünün yurt dışında kendi web sitesini almaya kalkarsanız alüminyum case'li ve alüminyum olmayan case'li versiyon olmak üzere farklı versiyonları var. Biz Türkiye'den aldık. Herhangi bir yaz, bilgi yazmıyordu. Direkt kırmızı switch olması gerekiyor. Şöyle açayım. Bakalım alüminyum mu değil mi? Evet, şöyle çıkıyor. Make sure switch pins are straight before insert switch in diyor. Ee, switchleri bir kontrol edin, ne olur olmaz diyor. Kırmızı Gateron switch olması gerekiyor. Yine burada Bluetooth'lar vesaireler yazıyor. Yine Options Command tuşunun yanı sıra Windows ve Alt tuşları ya da C T R L alt tuşlarıyla var. Ee, F N biri de alt olarak değiştirebiliyorsunuz. İki tane fonksiyon tuşu var. Burada kısa yolları falan tertemiz yazıyor ve Linux uyumu da aynı zamanda mevcut. Şöyle klavyeye bakmadan önce içinde neler çıkıyor ona bakalım. Şöyle bir kablosu. Kablo kalitesi gayet iyi. Ee, şöyle geliyor. Bu arada soldan girişli. Type-C, Type-C üç nokta bir kablosu var. Kablosunun örgüsü mörgüsü falan kaliteli. Bir sıkıntı yok ama kendi logolarını basmamışlar. İçinden tuş sökücü, yani keycap puller dediğimiz ve switch sökücü, switch puller dediğimiz tuşlar çıkıyor. Cımbızlar yani. Ayrıyeten de içinden yine tuşlar şöyle çıkıyor. Şu Windows tuşumuz, bu alt tuşumuz. Bu dilerseniz ışıkların tuşunu turuncu yapabiliyorsunuz. Escape tuşu gri olsun derseniz kendi içine turuncu geliyor sanırım. Yine alt tuşu ve bir de kontrol tuşumuz içinden çıkıyor. Demek ki Mac olarak geliyor cihaz bize. Bu arada çoğu yerde MacBook'ların klavyesi olarak kullanılıyormuş. Onu da söyleyeyim. Burada bizdeki alüminyum herhalde ya. Evet, alüminyum kasa. Biz alüminyum kasasını almışız. Elle bak bir yana.
Güzelmiş be.
Evet, alüminyum kasa şöyle, yanları alüminyum. Yani şu çerçeveler alüminyum. Alt tarafı plastik. Şöyle bir kasamız. yüzde altmış beş dediğimiz olay bu. Şunu keserseniz yüzde altmışlık bir klavye oluyor. Tuşları şöyle söyleyeyim. Yumuşak.
Bunun red switch olduğuna eminsin değil mi?
Sökeriz. Gateron Red. Yalnız bak, tek başına switch'ten ses gelmiyor.
Bunun latency olayı.
Evet.
Şimdi klavyemizi şöyle bir inceleyelim. Kaç tane tuş vardı klavyemizde? Alüminyum gelmesi çok iyi oldu. Alüminyum. Evet, kutusundan çıkarttık. Detaylara bakmadan önce kanala abone olmayı, bu tarz videoların gelmesi için videoyu beğenmeyi ve şu ufak çanı açmayı unutmayın. Bayağıdır bildirim gelmiyor. Ben beklerim böyle. Siz o arada bakarken detaylara abone olabilirsiniz aşağıdan. Olduysanız devam ediyorum. Şöyle altmış sekiz anahtarlı bir klavyemiz var. Sol tarafında Type-C giriş var. Burada şuraya getirince Windows, Android, buraya getirince Mac, iOS uyumlu oluyor. Buradan da Bluetooth'u açıyorsunuz. Buradan off ortadayken buradan da direkt off şey yapıp cable'ı alıp kabloya şey yapıyorsun. Yani on ortadayken kablo bağlı olsa bile klavye çalışmıyor. Şu tuş yapısında şöyle göstereyim. Hani tam ergonomi açısından. Şöyle bir açısı var. Dilerseniz yükseltici biri kullanabiliyorsunuz. Dilerseniz de şöyle yapıp yükseltici üçü. Yani üç farklı yükseklik ayarı var. Onun dışında metal çerçevemiz var. Alüminyum çerçevemiz var. Biz sipariş ederken bu detayı bilmiyorduk. Çok sevindik duyunca. Dediğim gibi de şunlar da olmazsa sanırım yüzde altmışlık bir klavye görünümüne sahip oluyoruz. Burada tuşlar Option, Command, Command yine fonksiyon bir, fonksiyon iki olarak geliyor. Basic çıkışta, yani kutudan çıktığı anda Mac uyumlu olarak geliyor. Yani Mac tuşlarıyla geliyor. Dediğim gibi tuşlar, içinden çıkan tuşlarda Windows yapacağız biz bunu. Şu fonksiyon bir tuşları, multimedya tuşları, yani şu solda yanan sarılar kullanabiliyorsunuz. Ayrıca yine burada gördüğünüz gibi W, şöyle göstereyim, W, Q, E tuşlarının üzerinde Bluetooth işaretleri var. Yani üç farklı cihaza bağlanabiliyor ve bu geçişleri de çok hızlı yapıyor. Yine dediğim gibi yan tuşlardan bağlandığınız cihaz, mesela Android ise Android alabilirsiniz. Orada orada işte Mac ise iOS'ta, yani bilgisayarsa ya da telefonsa, iPhone'sa onları alıyorsunuz. Bu tuşları da hızlı bir şekilde geçiyor. Yine fonksiyon iki tuşları da F on iki, F on bir bunları F serisini yapıyor. Keza ışık tuşu, ışık ayarı burada. Tüm versiyonlar, ışıkların bütün türlerini buradan tek tuşla yapabiliyorsunuz. F N birden de beş ve altıdan sadece ışığın seviyesini kısıp yükseltebiliyorsunuz. dört farklı da seviyesi var. Hadi incelemeye geçelim. Tipine, tuşlarına, yazı fontlarına vesaire bakacak olursak çok kibar, çok şık olduğunu söyleyebilirim. İyi ki yorumlarda yazmışsınız. İyi ki de para verip şu an inceliyoruz. Kısa yollarını da şuradan alayım. Kısa yolları bir nebze olsun aynı oluyor çoğunluk olarak ama şöyle başlayalım. Şunu şöyle koyayım. Şimdi Bluetooth'umuzu açıyoruz. Yine içinde bir nebze olsun şarjı var. Kırmızı yanıyor ama herhalde beni şarj et diyor. Bunu F N iki ile mi? Şöyle mi yapıyorduk? Çıktı mı Keychron altı? Keychron diyorum ben de. Keychron diye okunuyor bu arada.
Ben
Ağzıma çünkü bir kere Keychron dedim. Keychron diye pelesenk oldu. F N bir miydi acaba?
Keychron dediğini duydu ve çalışmıyor bence şu
Aynen. Direkt geldi Keychron K altı diye. Şöyle söyleyeyim, hakikaten fiyat arttıkça tuşların dokunmatiği şeyleri falan bile değişiyor ya.
dokunma hissi.
Dokunma hissiyatı hakikaten. Bu çok üst seviye bir klavye şu an.
Evet, bayağı iyi.
Yani bayağı iyi yani. Diğerleri böyle oyuncak gibi geliyor ama bu arada bağlandı hemen. Yine şuradan bir notlar açayım.
Ben normalde wireless klavye mouse sevmiyorum ama bu, bu wireless konusunda çok ciddi puan almış. Övülmüş yani.
Bu bayağı e, kullanıcıları çok övüyor. Şöyle net görünüyor mu? Evet. Merhaba, selamlar. Aa, gecikmesi vesaire yok. Bir şey söyleyeyim mi?
Yan çevirip buraya koysan daha iyi olur.
Müthiş. Müthiş, müthiş. Şöyle yapayım hatta. Şöyle bir yazım testi yapayım.
Hı.
Müthiş yazıyor. Ve yazması da çok iyi. Bir önceki incelediğim Gamakai'la arasında dağlar kadar fark var ama Gamakai zaten Bluetooth'ta değildi. Ama bu malzeme kalitesi ve üst seviyeye gelmesi, yani Türkiye'de satı-, satıldığında seçemiyorsunuz. Yani benim aldığım yerde en azından tek link var ve alüminyum şeyli geliyor. Ömürlük klavye almışım kendime. Buradan bunu anlıyorum. Işıklarına bakalım mı? Bu arada şöyle on sekiz farklı e, versiyonda ışıkları var deniyor ve arkasında sadece beyaz, sabit beyaz ışık da var deniyor. E, bu ne demek oluyor? Eğer Apple kullanıcısıysanız macOS vesaire laptop, MacBook'unuzda hani şova gerek yok, adam gibi bir klavye istiyorum diyenler için de bir seçenek sunmuş oluyor aslında. Benim incelediğim hiçbir klavyede sadece düz beyaz ışık yoktu. İlla bir renk veriyorlardı. Bunda olması avantaj. Bir bakalım. Bu arada Bluetooth bağlantısı beş nokta bir. Hani onu da merak ediyorsanız. Işığı yanmıyor mu oğlum? Hmm, tamam. Şu an altından beyaz ışık yanıyor ama seviyesi çok düşük. Baksana.
Görünmüyor ki.
Görünmüyor bile yani seviyesi. Bunun seviyesini atmamız lazım. Bir dakika. Tuşlarına bakmam lazım. Tuşlarına hep bok atıyordum. Diyorum ki üstüne fazla bir şey yazmasın daha iyi falan diye ama çok temiz yanıyor ama az yanıyor değil mi?
Evet. Niye böyle? Artırılı, artırılabiliyor olması lazım bunun bence.
Gözükmüyor bile. Hayır işte arttırması hali bu. Bak düşüyor. Maksimum bu.
Ha, bu mu iyi dedikleri R G B? Ben hiçbir şey anlamadım bunu.
Millet böyle temiz yanmasını seviyor o zaman.
Göremiyorum ki ben. Dur birazcık ışık açayım.
Abi ışıkları çok iyi bu arada.
Işıkları çok iyi de yani biz de göreydik.
Ya bu şey böyle şov peşinde koşmayanların şeyi ya. Nasıl yapacağız bunu? Gözükmüyor ki ışıkları. Işıkları gözünüze böyle çok düşük geliyor ama çok temiz geliyor. Yani şimdi telefonda bile şu an çekiyorum, çok sanki parlak bir ışık varmış gibi olacak ama aslında o kadar değil. Dedikleri kadar bence böyle R G B'li şovlu yaldır yaldır bir R G B değil ama çok temiz yanan bir R G B. Yani tuş şık yanıyor.
Çok şık.
Sadece şu tuştan değiştirebiliyorsunuz. Şöyle basalım.
Tuşların kendisi de yanıyor değil mi? Evet.
Evet evet.
Tuşlar da.
Baksana wave efekti var. Ters wave. Kapatıyorsunuz. Kapandı. Heh, geldi. Şöyle, şöyle, böyle yanıyor. Bak mesela şu düz beyaz. Yani bu şurada F N birden beşten mi alttan mı kısabiliyorsunuz? İşte bir, iki, üç, dört, beş. dört seviyesi var. Tekrar basıyorum. Bastıkça yanıyor. Şöyle rengarenk oldu. Bunlar artık işin çirkinleştiği haller. Ama ışığı kalite olarak şöyle söyleyeyim çok iyi. Yani klavyenin premium bir klavye olduğu belli oluyor yani. Bu, sırf bu ışığın yanması. Bu arada çok böyle parlak patlayan R G B değil, soft bir R G B'si var ve çok temiz yanıyor. Bu biraz böyle şov peşinde koşanların değil de şık design, business kafası ışıklar.
Şık dizayn.
Yani Gamakai'nin ışıkları bundan daha kuvvetli. Kuvvet, kuvvet olarak.
Odasını pavyona çevirmeyenlerin şeyi bu.
Aynen. Bu var. Klavye çok iyi bu arada. Yani yazma hissiyatı da güzel. Şimdi şöyle söyleyeyim. Gamakai mı bu mu desen tabii ki de bu. E şöyle bir be-, düz beyaz ışıkta tertemiz.
Ama Gamakai'nin hangisi?
En son incelediğimiz Gamakai M K altmış bir. Evet. Tuşlarına bir bakalım. Switch'lerine bir bakalım. Evet, yazma hissiyatı, tuşları vesaire çok iyi. Yani gecikme vesaire hiçbir şey yok. Bluetooth beş nokta bir olmaz. Zaten kabloya zaten bu gittikçe düşüyor. Ama eğer sağlam bir klavye arıyorsanız cidden bunu tavsiye edebilirim. Güzelmiş. Evet, bu arada şu space testimizi de yapalım.
Temiz. Bu arada beş yüz otuz gram bir ağırlığı var. Tek led yanarsa Bluetooth'ta atıyorum işte beyaz yakarsanız sadece altmış sekiz saate kadar şarjı gidiyor Bluetooth'la beraber. Eğer R G B yazar, yanarsanız da yetmiş iki saate kadar gidiyor. Niye o kadar renk değiştirirken şarjı uzuyor da tek renkte kısa gidiyor onu anlamadım.
Ben de onu anlamadım.
Büyük ihtimalle tam tersidir o bilgi. Belki yanlış yazılmıştı kendi web sitesinde ya da değişik bir mekanizması vardır. Bilenler aydınlatırsa biz de seviniriz. E, Windows, Android, Mac, iOS, işte Linux hepsiyle uyumlu. Bu tuşlar toplam altmış sekiz tane tuşumuz var. Bu tuşlar ekstradan geliyor. Hatta biz şunu Windows'tan Windows'a bir adapte edelim. Ama şu tuş yazımı falan hakikaten premium yani. V I P bir klavye inceliyoruz şu anda. Onu direkt kutusundan çıktığı anda, elinize aldığınız anda hissettiriyor. Sırf alüminyum çerçevesi var diye demiyorum. Bu plastik olsa bile şu tuşu yazma, yazmasıyla premium hissiyatını veriyor. Hakikaten diyorsun ki boşuna para vermemişim. Ama şu yan çerçevelerde alüminyum geldiği için ayrıca sevindik. Çünkü biz yurt dışından baktık. seksen dokuz dolar mı neydi yurt dışı fiyatı? Plastik en ucuz, en basic olanını sanırım. Sırf bu alüminyum frame'e on dolar istiyordu üstüne ekstra. Ama böyle gelmesi bizi ayrı cetten de mutlu etti. Şimdi ben şu tuşlarımı bir Windows'a uyumlu yapayım. Ya bu çok çirkin görür diye ben yapmadım bilerek. Yani zevk meselesi ama çıkartalım.
Bence güzel oldu.
Şu option yerine switch de sökelim. Şu F N biri de çıkartıyoruz abi oradan. Windows gelince. Çıkarmışken bir switchleri de size yakından göstereyim. İç mekanizmada şu çerçevesi de alüminyum. Plastik değil. Şuradan sökeyim şöyle. Bozuyordum az kalsın switch. Gateron'un mekaniği mi oğlum bu? Optik değil ki bu. Mekanik. Lehimini mi bozduk acaba? Şöyle göstereyim. Siz çıkartmayın diye ben söktüm. Bakın klavyenin sesi bu, bu çıkıyor. Bu arada bu Gateron switchler sırf başlı başına da para. Yani altmış tanesi, seksen tanesi otuz beş dolar falan bu Red Switch'in. Şöyle içinden kablosu da çıktı ama bakalım kabloyu takınca geri çalışacak mı? O da ayrı bir konu. Tamam, çalışıyor. Şöyle Windows tuşumuzu takalım. Kontrol var. Alt var, geliyor buraya sanırım. Sonrasında ise C T R L alt nereye geliyor? Sökerken unuttum anasını satayım. Evet, şu anda Windows'umuza uyumlu hale getirdik tekrardan. Kazasız belasız. Şu çizgi de yukarıda kalacaktı herhalde. Şunu da çıkarıp turuncu takayım mı? Şu ışığı da.
Evet, ben renk uyumuna bayıldım ya.
Yok, çok güzel. Hakikaten dediğiniz kadar varmış. Böyle yorumlarda falan yazmışlardı.
Tam denk geldi. O Türkiye'ye yeni girmişti biz klavye videosunu yaptığımızda.
Harbi mi?
Hı hı.
Ben şans eseri T R'de satıldığını bilmiyordum. Yurt dışı fiyatlarına baktım. Çok iyiymiş ya. Bir yazım testi yapalım diyeceğim ama yaptık, telefonda yaptık zaten.
Yaptık aynen.
Yani bilgisayar çok daha iyi. Oyunda falan da kurtarır ama zaten bu böyle bir premium olduğu için illa oyun klavyesi olarak gibi de görmüyorum ben bunu.
Yani. E zaten ofis ve oyun diye kategorilendirmişler. Bir de zaten buradaki gecikme olayını gördük. Hiç gecikme yok neredeyse.
Aynen.
O yüzden hiç düşünmeye gerek bile yok.
Kablo takmaya gerek bile yok yani, o kadar da hızlı. Evet, böyle bir klavye incelemesiydi. Teşekkür ederim beni bu klavyeye tanıştırdığınız için diyelim. Kendileri Türkiye'ye gelmiş. Garanti belgesi falan da Türkiye T R olarak çıktı bizim aldığımız yerden. Bu arada hani işbirliği falan değil, biz bunu satın aldık. Hani garanti belgesi olduğunu bile tahmin etmiyordum ben, öyle söyleyeyim. İyi denk geldi. Böyle bir klavyeydi. Tavsiye edilir mi derseniz kesinlikle çok premium, çok iyi bir hediye olur. Bir ofis çalışanına, bir Mac kullanan birisine ya da işte masasını böyle boşaltmak isteyen, tertemiz görmek isteyen. Tabii illa erkekler için gibi konuşmayalım tabii de. Genelde böyle hani erkekler çok böyle masaya çalışmasını toplayıp sadeleştirmeye odaklı ya.
Hani kızlarda hep peluşlar meluşlar bir şey oluyor kadınlarda falan. Tavsiye ederim. Cidden pişman da olmazsınız, öyle söyleyeyim. Çok güzel bir klavyeymiş. Mesela ben artık bunu kullanacağım evde. Aydınlatması falan bangır bangır bir şey beklemeyin. Düşük. Hani şu videoda çünkü göreceksiniz karanlıkta çekti, çok böyle sanki parlakmış gibi gözükecek ama çok soft ve çok temiz de bir aydınlatması var. Güzel, bizden geçti. Evet, yine varsa böyle başka marka yorum kısmına yazabilirsiniz. Sizler beğendiniz mi beğenmediniz mi yorum kısmına yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.